Çok yoruldum. Hemen öğrencilerimin yanına gideyim. Şşt, şımarmayın bakayım. İçeri. Aa, okuldan kaçıyor bunlar. Gel bakayım. Seyfettin. Seyfettin kaçma oğlum içeri. Yürü yürü yürü. İçeri diyorum Seyfettin. Seyfettin. İçeri. Seyfettin bak dövdürme kendine. Şşt, siz de içeri bakayım. İçeri girin. Kaçmayın. Ayşegül sana ceza vereceğim. Geçin bakayım yerlerinize. Sen ne uğruyorsun orada? Allah Allah, yaramazlık yapmayın. Şimdi dersimiz... Lan. Lan ne yapıyorsunuz lan? İnin lan. Hepinizi öldürürüm lan. İnin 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 inin. Heh, oturun. Şşt. Seyfettin bak döverim oğlum seni. Seyfettin. Seyfettin otur yerine Seyfettin. Evet arkadaşlar, Seyfettin bugün cezalı. Ayşegül sen de in oradan. İn. Evet. Evet çocuklar, şimdiki dersimiz tablolar. Ayşegül, bu tablonun cevabı ne? Bu tablonun cevabı ne? Bilmiyorum öğretmenim. Nasıl bilmiyorsun lan? Hı? Bir daha soruyorum bak. Bu tablonun anlamı nedir? Bilmiyorum öğretmenim. Bu çocuk beni itiyor ama. Şşt. Yeni çocuk. Gitme lan. Bak. Sus. Sus sen. Usludur. Şimdi. Yeni çocuk. Sana soruyorum. Bu tablonun anlamı nedir? Bir düşüneyim. Bence karateciler. Evet, doğru bildin. Bu tablonun anlamı nedir? Tekrardan soruyorum Ayşegül. Bilmiyorum öğretmenim. Nasıl bilmiyorsun? Nasıl? Aa, bu öğrencileri çıldırtacak. F. Aşağıya gireyim ben. Lan! Ne yapıyorsunuz lan siz burada? <gasps> Baba hocayı gördü kaçıyor. Hocayı gördü kaçıyor. Dur lan sen. Dur lan seni öldüreceğim. Geber lan. Yürü git. Dışarı. Çık lan sen de. Çık. Çık. Şuraya bir merdiven koyayım da çıkabilsin geri zekalı. Çık diyorum lan çık. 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 Çık diyorum lan. Çık oğlum çık çık. Hay bin geri zekalı ya. Yakarım oğlum seni lan. Yakarım yakarım yakarım. Ben ne yapacağım bu öğrencilerle? Evet, öğrencilere hayvan tanıtacağım. Tamam, çok uğraşmayın. Uğraşmayın lan. Gelin bakalım, çıkın. Çık çık çık. Kaçmak yok bak okuldan.
Kılıcımı alayım da. Heh. Evet, gelin bakalım. Hii, okulun düzenini bozacak. Heh. Evet. Au. Lan sen benim öğrencime ne yapıyorsun? Küçük zombi. Küçük zombi. Gel buraya. Küçük zombi. Küçük zombi. Küçük zombi. Aa, aa. Küçük zombi. Küçük zombi. Küçük zombi. Hii, sen benim öğrencime mi vurdun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya kerata. Ne oluyor lan sana? Oğlum seni bir yakarım. Şuraya bir lav dökeyim ben. Aa, troll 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 troll. Ya, alayım da şimdi bizimkiler üstüne üstüne basar. Gebere giderler. Uf. Azal lav. Lan azal. Heh. Evet Ayşegül gel benimle. Hadi. Beni Creeper'ın yanına götür Ayşegül. Hadi. Hadi gel. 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 Gel şu küçük Seyfettin'i alalım. Küçük Seyfettin. Küçük Seyfettin. Küçük. Ay. Küçük Seyfettin bak sana bir şey soracağım. Bunun adı nedir? Durun bir düşüneyim. Iron Sword. Evet bildin. Gel bakalım. Lan. Hayvanlara mı bakıyorsunuz lan? Bakın. Gel bakalım Ayşegül sana bir şey diyeceğim. Sizi yarın köye götürüyorum. Sizin köyünüze. Dörekler köyüne. Tamam mı? Yarın köye gideceğiz. Tamam mı lan? Bak. Hadi gelin. Seyfettin. Seyfettin. Seyfettin dur oğlum. Yarın sizi köye götürüyorum, tamam mı? Yarın sizi Dölekler köyüne götürüyorum. Aşağıda köyü senin de orası köyünde herhalde. Tamam mı lan? Küçük Seyfettin'e de siz söylersiniz ha. Ben şu köye bakacağım. Bakın. Bu bizim artık yeni köpeğimiz. Gel bakayım buraya. Gel bak kemik veririm, kemik veririm. Kemik veririm. Aferin. Gel bakalım. Bakın size köpek aldım. Ayşegül'la Seyfettin. Şimdi. Bak bu sizi korur, tamam mı? Tamam mı lan? Şimdi gelin bakalım. Şu Creeper'ı öldürün. Bak kafanıza göre iş yapmayın ha. Patates vereyim. Verebilirsem tabi. Sana. Al patates pat pat patates. Dur lan sana kar topu atacağım. Ya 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 ya. Seyfettin'e kartopu attım. Ha ha. Şu Creeper'ı atayım bakalım. Çocuklar. Hadi sınıfa. Akşam oluyor. Yaratıklar gelecek bakın.
Lan bir vuramadım. Aa vurdum. Aa vurdum. Aa vurdum. Aa vurdum. Pü vuramıyorum. Vurdum mu? Yeh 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 yeh. Nyah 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 nyah. Çocuklar. Gel bakayım Ayşegül. Hadi. Hadi. Hadi Ayşegül. Çok zorlamayın beni. Hadi ben giriyorum okula. Hadi siz de evlerinize Ayşegül'den Seyfettin. Küçük Seyfettin'i de götürün ha. Gel bakayım. Lan. Nerede bu köpek ya? Lan. Ne yapıyorsunuz lan siz? Kimsiniz lan? Lan yeni öğrenci. Sen geberin lan. Çık lan sen de oradan. Çık. Tamam. Yarın okula devam ederiz. Wing wing. İstemi. Ni ni ni. Ni ni ni. Abi buraya otur bakalım. Ben de yatayım. Sabah olunca bak şeyler gelecek ha. Bahçede. Tamam. Gel bakayım. Tamam. Gel şeyleri karşılayalım. Lan kalkamıyorum ha. Lan. Oğlum. Bir dakika. Bir dakika, ne oluyor? Hayda. Lan. Kim açtı lan burayı? Ben açmış olamam yani. Yatağımı koyayım şuraya ya. Ben açmadım ha. Gel bakalım. Bahçede Ömer'le ha. Geldiniz mi çocuklar okula? Aferin. Küçük Seyfettin. Gelmişim bakayım Seyfettin. Ayşegül gel bak. Enderman var, öldürürler lan seni. Bak. Gel bakalım. Şu kuzuya bak, yem vereceğim bak. İyi izleyin lan beni. Geleyim. Bakın. Siz bile bilmiyorsunuz. Yazık. Yazık vallahi yazık. Billahi yazık. Bak gelin. Hadi gelin. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Evet. Bir sonraki macerada görüşmek üzere arkadaşlar.